Merhaba sevgili kovalar. Bugün yirmi dört Kasım Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün yakın çevrenizdeki arkadaşlarınızla bağlantılı gelişmeler üzerinde daha fazla düşünebilirsiniz. Hareket şekilleri üzerinde kafa yorabilir, fikirlerinizi onlara aktarabilirsiniz. Söyledikleriniz onların bazı konularda aradıkları çıkış yolunu bulmalarını da sağlayabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi dört Kasım Pazar, Güneş günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay güne canlı, yaratıcı, sıcak enerjiler veriyor. Bugün kendi isteklerimiz, keyiflerimiz biraz öne çıkabilir ve bulunduğumuz ortamlarda kendimizi daha fazla göstermek isteyebiliriz. Ancak özellikle sabah saatlerinde biraz kısıtlayıcı enerjiler etkili olabilir. Yapılması gereken işler, sorumluluklar, maddi yetersizlikler nedeniyle karamsarlık hissedebiliriz. Ay sabah on birde Akrep Burcu'ndaki Merkür ve Satürn'e kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. İletişimde engeller, terslikler günlük planlarımızı biraz bozabilir. Aile büyükleri ve otorite kavramları ile çatışmalar yaşamamız mümkün. Ee, özellikle sabit grup burçların inatçı ve bencil tavırlardan uzaklaşarak olaylara biraz daha anlayışlı yaklaşması gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.